Tövbe yarabbi. Top patladığından beri yiyor kadın, çatlayacak. Fıs! Sen de mi aldın patatesli köftenin kokusunu musibet?
Korkutmayın yavrucağı öyle efendim. Ödü koptu. Tontoş. Korkma canım, korkma.
Elleri kırılasıca.
Tamam mı anneciğim, doydunuz mu? Bu üçüncü tabak, yiyecek misiniz daha?
Yiyeceğim kızım, koy. Pek güzel pişirmişsin. Eline sağlık evladım. Aferin.
Aman efendim ne yapıyorsunuz sakın? Hastanelik olur vallahi. Bir tencere patatesi yedi.
Ay ne yapayım efendim, bitti mi diyeceğiz. Yemek istiyor kadıncağız, iştahı açıldı.
Siz bilirsiniz ama efendim çatlayacak. Ne yediğinin farkında değil.
İftar topu patladım evladım.
Çoktan patladı efendim, unuttunuz mu?
Bozdum orucumu şimdi ben.
Allah Allah. Bozdunuz tabii efendim. 3 tabak patates yediniz. Allah kabul etsin. Dördüncü de geliyor. Onu da unuttu.
Kandırmıyorsunuz değil mi beni? Bozdum ha. Ne zaman bozdum?
Tövbe yarabbi, iyice bunadım.
Çabuk karar verdin Nazif. Yapabilecek misin bu işi?
<laughs> Niye yapmayayım Aysel? Taksicilik yapanların benden farkı ne?
Ne bileyim, gece çalışacaksın. Her türlü insan var.
<laughs> Olmaz bir şey olmaz, korkma. <laughs>
Ha, kolaydı. Ne yapar onu katil amcan? Buyurun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Cafer. Babam sana sigara aldırdı mı bugün?
Yok hocam, o bugün aldırmaz. Cumadan cumaya.
Aa,
Ha.
Hafta sonları siz evdesiniz ya.
duydun mu Nazif, nasıl biliyorum? Sigarasız kalmamak için.
Balkona falan çıkıp içiyor o zaman. Gizli gizli.
He ya.
Cafer! Cafer koş! Büyük hanım fenalaştı.
Anam, buyurun.
Aa, vah vah.
Vah vah.
Geçmiş olsun, ne oldu?
Gidiyor anneciğim, gidiyor.
Olacağı buydu efendim. Cafer çal kapıyı.
Çaldım efendim, buyurun.
Duyar mı bizi acaba? Geldik anneciğim, geldik.
Ay.
Aç Gül aç. Büyük hanım çok fena.
Ne oldu?
Annem gidiyor. Bir şey yapın.
Bahanım var.
Efendim rahatsız ettik. İyi akşamlar.
Estağfurullah. Yatıralım şöyle Gül. Ne oldu yine teyzeciğim, hayrola?
Patates efendim, patates.
Efendim saat 5'ten beri 4 tabak patates yedi.
Ne?
Anam.
Vallahi efendim koca tencereyi bitirdi tek başına.
Kızım bunlardan şikayetçiyim. Ay karnım. 4 kere oruç bozdurdular bana.
Aa!
Tövbe yarabbi. Yine biz suçlu olduk.
Patates efendim, patates.
Anladım Ayla Hanım, anladım. Şöyle durur musunuz lütfen?
Ne oldu Cafer?
Bunamış kadın hocam. 4 tabak patates yemiş, farkında değil. Mide fesadı.
Aa, ne yapacak Türkan Hanım? Midesini mi yıkayacak şimdi?
Bilmem vallahi. Yatırdı ama.
Zor Aysel. Yaşlılık zor.
Doğru.
Aa, öğretmenlerim de burada. Ne tatlı. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Halis.
Cafer amcacığım, Türkan teyzem ne yapıyor? Resimlerimi göstereceğim.
Dur. Olmaz şimdi tertip. Hastası var, meşgul.
Hastasım var. Çıplak mı Cafer amca? Olsun, ben bakmam. Resimlerimi göstereyim, hemen çıkarım.
Yasak tertip. Uzak dur. Büyük hanım fenalaştı.
Hadi Nazif çıkalım.
Evet.
Eve mi öğretmenim?
Eve.
Muvaffak Bey amcamın ellerinden öperim.
<laughs> Sağ ol. Hadi.
Ne tatlı. Öğretmeni de öpeyim.
Gel.
Size göstereyim resimlerimi.
Böyle ayaküstü olmaz Halis. Gelirsin bir gün bize, bakarız.
Bakalım öğretmenim. Ne güzel gözleri var.
Ya. Hadi.
Geldim.
Alarma geçiren yangında can kaybı olmazken milyarlarca liralık maddi hasar meydana geldi.
Oo, buyurun, hoş geldiniz.
Yangın saat 15 sıralarında Rami Apek Üretmen Sanayi sitesindeki 3 katlı ayakkabı
Hoş bulduk babacığım.
Gelin görün babanızın marifetlerini.
imalathanesinin çatı katında.
Yemekleri ısıttım, sofrayı kurdum.
Ah, ah baba, eline sağlık.
Bakın.
Ne makbule geçti bilsen.
<laughs> Ya. Her akşam yapmam ama bugün öyle içimden geldi.
<laughs> Sağ ol.
Aa, baba ne oldu öyle? Kaşı mı patladı?
Aa, bakayım ne olmuş, ben de görmedim.
Ne kaşı Nazif? Kaş burada oğlum. Pusulayı mı şaşırdın? Gözüm morardı.
Telaşından babacığım. Bir yere mi çarptın?
Hayır efendim. Sevim Hanım öfkeyle kocasına bir terlik fırlattı. O da geldi bizi buldu.
Aa, olmaz ki canım, ne kepazelik.
Acıyor mu babacığım?
Hı, yok. Bereket Türkan Hanım pansuman yaptı, merhem sürdü biraz.
Sağ olsun. O kadın da iyi ki var. Şimdi Sabri Bey'in kayınvalidesi aşırı yemekten mide fesadı olmuş, <laughs> onunla uğraşıyor.
Aa, yok ya, o kadın.
Ayşe'cim hadi ben hemen bir şeyler atıştırayım çıkayım.
Tamam, dur sana giyecek bir şeyler bulayım.
Nereye çıkıyorsun oğlum, hayrola?
Nazif taksiciliğe başlıyor bu akşam baba.
Taksiciliğe mi? Allah Allah.
Vallahi babacığım. Araba apartmanın önünde. Aldım arkadaşlar.
Yapabilecek misin oğlum? İyi düşün. Sen zayıf bünyeli bir insansın. Üşürsün, hasta olursun.
<laughs> Arabanın içinde üşünür mü babacığım? Giyinirim sıkı sıkı.
Uykusuz kalacaksın be oğlum. Sonra derste uyuklama öğrencilerinin karşısında alaya alırlar.
Şu olur mu Nazif? Kalın ama sıcak tutar.
<laughs> Olur canım, sağ ol.
Nazif, bu saatte iti kopuğu sokakta oğlum. Bir de sopa al yanına. Aile bütçesine gecede 1 milyon katkıda bulunacağım diye canından olma oğlum.
Nasıl oldunuz efendim? Daha iyisiniz herhalde.
İyiyim evladım, eksik olmayın.
Oh çok şükür ya Rabbi. Anneciğim seni böyle gördüm ya.
Oh teyzeciğim çok şükür. Ne güzel yapıyorsun öyle.
Sen ne bekliyorsun burada? Evin yok mu senin? Hadi yallah.
Türkan teyzemi bekliyorum. Bana ne? Resimlerimi göstereceğim.
Aman resimleri de bir şeye benzese. Göğüsler, dudaklar.
Sapıttı iyice.
Top patladım evladım.
Eyvah, yine başladı.
Çoktan patladı anneciğim, çoktan.
Benim babam bile bozdu orucunu teyzeciğim. Böyle kuzu butları falan böyle löp löp.
Sen sus bakayım, sana bir şey soran oldu mu?
Sapık efendim, sapık. Aklı fikri orada.
Ayla ben acıktım kızım.
Eyvah.
Teyzeciğim nasılsın şimdi? Daha iyisin değil mi? Hadi geçmiş olsun.
Daha iyi de efendim sayenizde. Yine acıkmış.
Sakın ha. İdare edeceksiniz yarın sabaha kadar artık.
Anlaşıldı efendim. Çok teşekkür ederiz. Hadi efendim hadi. İyi akşamlar.
Bir şey değil efendim. İyi akşamlar.
Hadi anneciğim evimize gidiyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Sağ olun, var olun.
Anne teyzem çok çok geçmiş olsun, öpeyim.
Aa, git başımdan çocuk aa.
Evladım zaten canımız sıkkın. Vallahi çıkar söylerim babana.
Ne istiyor bu Gül?
Size resimlerini gösterecekmiş Türkan abla.
Bakarız şimdi resimlerine Halis'cim. Dur şu üstümü değiştireyim.
Değiştir Türkan teyzeciğim. Bekliyorum. Soyunacaksan ben bakmam.
Buyurun, geçmiş olsun.
Ayla ben acıktım.
Eyvah eyvah, yine başladı. Oruç tutuyorsunuz efendim, yiyemezsiniz bir şey, günah.
Top patlamadı mı daha?
Patlamadı anneciğim. 3 saat var.
Hani patlamıştı? Beni mi kandırıyorsunuz siz? Kıracağım bacaklarınızı.
Anam.
Hah. Kapıyı da açık unutmuşuz. Giren çıkan olmadı inşallah.
Kim girebilir efendim? Devamlı buradayım ben.
Aa, Tontoş kaçmamıştır inşallah.
İçeride içeride. Şimdi girdi.
Tontoş. Nerede o?
Bizim papağan efendim, papağan. Buyurun.
Ayla top mu patladı kızım?
Ne topu anneciğim? Tontoş'a sesleniyorum. Tontoş.
Hasbinallah. Hadi efendim hadi, siz girin geliyorum.
Tontoş.
Ayağını denk al Cafer Bey. Zapta hazırlıyorum. Ya pilavcılık yaparsın ya da... Dingo'nun ahırı değil burası. Yak şunu.
Buyurun.
<laughs> İyi akşamlar Cafer.
İyi akşamlar hocam. Buyurun.
Gece işine mi başladınız siz de efendim?
Taksiciliğe başladık. Ne yapalım efendim?
Ne yapacaksınız efendim? Hayat zor. Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim.
Helal olsun hocam. Buyurun.
Beğendin mi resimlerimi Türkan teyzeciğim?
Çok beğendim, aferin. Ama biraz daha çalışman lazım.
Çalışıyorum Türkan teyzeciğim. Çıplak öyle. Aa, Nazif öğretmenim.
İyi akşamlar Nazif Bey.
İyi akşamlar Türkan Hanım. Taksi lazımsa kapıda. Buyurun götüreyim.
Taksi mi?
Anam. Buyurun.
Buyurun taksi taksi.